Allah'ı isteyen kimse bu bir karşılık görecektir. Allah'ı isteyen kimse efendim istediği şeyin kıymetine göre bir karşılık görecek. Bu varlığını karşılık vereceksin. Allah'ı alacaksın. Allah'ı bulacaksın. Yani insan neyi efendim almak isterse elbette ki bir karşılığı olur. Cenab-ı Hakk'a zaten geldiğini verdiğini ona veriyor. Bu ereti varlıktır. Ereti olan varlık nasıl olsa gidecek elimizden. E hiç olmazsa onu sana verdim de. Allah'a verdiğinde Allah sana hakkani vücut giydirir. Yani kendi hak varlığından ebedi olan varlıkları Hiç zevali olmayan varlık sahibi kılar seni kendisinde. Ve i̇şte o manadır o varlığı vermeyince Allah'a almazsın. Varlık dediğimiz bizim bu geçici varlığımızdır. Geçici varlığımızda da Cenab-ı Allah bu vücudumu ver demiyor sana. Efendim, yalnız iradeni benim irademe tabi kıl. Arzu